Anestezi teknikeriyiz, görevimiz önemli. Hastamızın güvenliği için buradayız biz. Riskli bir iştir bu, küçümsenmemelidir. İki yıllık deseler de değerimiz büyük bil. Ameliyathaneye gireriz, ilk işimiz nefes. Hastayı rahatlatır, acısını dindiririz heves. Doktorla omuz omuza uykuya dalar herkes. Ekip işi bu ekip işi, dikkatli olmalıyız her nefeste. Anestezi teknikeriyiz, görevimiz önemli. Hastamızın güvenliği için buradayız biz. Riskli bir iştir bu, küçümsenmemelidir. İki yıllık deseler de değerimiz büyük bil. Monitörler gözümüzde, her şey kontrol altında. Bir hata yaparsak sonumuz olabilir felaket. İlaçlarımızı doğru dozda hassasiyetle verirken sorumluluğumuz büyük, bunu unutmayız hiçbir zaman. Anestezi teknikeriyiz, görevimiz önemli. Hastamızın güvenliği için buradayız biz. Riskli bir iştir bu, küçümsenmemelidir. İki yıllık deseler de değerimiz büyük bil. Monitörler gözümüzde, her şey kontrol altında. Bir hata yaparsak sonumuz olabilir felaket. İlaçlarımızı doğru dozda hassasiyetle verirken sorumluluğumuz büyük, bunu unutmayız hiçbir zaman. Anestezi teknikeriyiz, görevimiz önemli. Hastamızın güvenliği için buradayız biz. Riskli bir iştir bu, küçümsenmemelidir. İki yıllık deseler de değerimiz büyük bil. Gece gündüz nöbetlerdeyiz nöbette, hastaların yanında hep buradayız. Başarıyla çıktığımız her operasyonda bir hayat kurtarır, mutlulukla yaşarız. Yeah. Yeah. Gece gündüz nöbetlerdeyiz nöbette, hastaların yanında hep buradayız. Başarıyla çıktığımız her operasyonda bir hayat kurtarır, mutlulukla yaşarız. Anestezi teknikeriyiz, görevimiz önemli. Hastamızın güvenliği için buradayız biz. Riskli bir iştir bu, küçümsenmemelidir. İki yıllık deseler de değerimiz büyük bil.